Eğer karakterleriniz ayakta yeteri kadar doğal durmuyorsa sebebi bu yüzden. Contrapposto nedir ve bunun önemi nedir? Şimdi size bunu anlatacağım. Sanat tarihinde özellikle heykel ve resim gibi sanatlarda karakterlerimizin duruşunu daha doğal göstermek için kullandığımız bir pozlama biçimi diyebilirim aslında contrapposto için. Karakterimiz ağırlığını bir bacağına verir ve diğer bacakta boşa çıkar. Bu da vücudun tümünde daha doğal, asimetrik ve dengeli bir duruş yaratır. Artık karakteriniz ruhsuz ve sıkıcı değil, gerçekten canlı bir şekilde duruyor olacaktır. Aşağıda sizin için yaptığım çizimlerde bunu görebilirsiniz. Bir karakter çok sıkıcı, dümdüz ve doğal olmayan bir şekilde dururken diğer karakterde bir bacağın üzerinde ağırlığı vardır ve vücutta ona göre bir şekil almıştır ve daha doğal durur. Tabii ki de eller kollar da buna uygun bir şekilde konumlandırılması gerekiyor. Bu tabii karakter tasarımında bizim çok işimize yarıyor. Çünkü karakterimiz daha doğal, daha canlı ve daha dinamik duruyor dümdüz bir duruşa göre. Bundan sonra siz de karakterler çizerken bunu aklınızda bulundurun. Bir bacağa ağırlık verin ve bütün vücudu o bacağın ağırlığına göre daha dengeli bir şekilde oluşturun. Karakteriniz emin olun çok daha güzel gözükecektir. İnsan içinde konuşurken ve sessiz olmam gerektiği zaman çok geriliyorum. Bilmiyorum neden. Aslında bunları açmıştım. Neyse. Daha fazlası için beğenip, takip edip yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.